Merhaba herkese. Herkes hoş geldi. Canlı, spontan bir yayın. 4 tane madde belirlemiştim. İkinci canlı yayınımızın konusu ne olsun diye. En çok istenenler endişe ve kaygı ile ilgili EFT çalışması ve enerji rutinleri oldu. Öyle olunca ikisini birden harmanladığımız küçük bir pratik yapalım istiyorum birlikte. Katılanlar şimdi, katılamayanlar daha sonra izleyebilir. Öncelikli olarak bedenimde bir yerde bir şey hissettiğimde içeriye gözlemci olma halim önemli. Kötü hissediyorum ya da o an ne oluyor? Bunu ifade ediyor olma kısmı. Bir arkadaşımı görüyorum. Çok endişeli. Bunu bakışlarından bile okuyabiliyorum. Nasılsın dediğimde iyiyim diyor. Yani o an bedeninde bir şey olduğunun farkında değil. Önce buraya fark etmeye gönüllü olmak. Nasılım? Neremde ne oluyor? Oraya takılı kalmak değil ama içeriye izleyici olma hali, kendimizle bağ kurmamız ve orada yaşadığımız sıkışıklığı akıtmamız için, şifalandırmamız için önemli. Endişe ve kaygı hissettiğimizde ne yapabiliriz? Küçük bir EFT pratiği yapıp arkasından da bununla ilgili birkaç tane ilgili meridyenlerdeki aku noktalarına birlikte vurup duyguyu tamamen akıtabiliriz. Öncelikle EFT'de bedenimin bu görünen fizik bedeni dışında bir enerji bedeni olduğunu ve aslında orayla çalıştığımı biliyor olmalıyım. Emotional Freedom Teknik, duygulardan özgürleşme tekniği. Bu gördüğünüz yumuşak dokuların içinde bedende sıkışmış duygular var. Aslında bir takım çi blokajları deriz ve enerji bedenini bozarlar. Yani enerji bedeni bozulduğunda da fizik bedeninde veya yaşamınızda bir takım tekrar eden döngülere yol açarlar. O enerji bedenini temizlediğimizde, o çi blokajları açıldığında artık hem enerji bedeni temizlenmiş hem de fizik bedeni rahatlamış olur.
EFT yaparken belli aku noktalarına vuruşlar yapıyoruz. İlk önce setup dediğimiz kısmı tamamlıyoruz. Onu tanımlayıp 3 kere tekrarlıyoruz ve daha sonra da yıkmak istediğimiz düşüncelere tappingler yani vuruşlar yapıyoruz. Bunu YouTube'da EFT ile ilgili bir videoda anlatmıştım. Detaylı izlemek isterseniz oraya bakabilirsiniz. Şimdi başlayalım EFT'de. Enerji bedenimin açık olması önemli. Eller, ayaklar düz, aralıklı yere basıyor. Çapraz yapmıyorum bedenimi, kapatmıyorum herhangi bir enerji alanını. Bu fizik bedenin dışında görünen bir enerji bedeni var dedik. Kollarımızı açtığımızda yukarı, aşağı, yeryüzünün derinliklerine kadar uzayan bir enerji alanı var. Orada çalıştığımızı fark ederek, içeriye odaklanarak yapalım yaptıklarımızı. Tappingler için gözlüğü çıkarıyorum. Setup'ı karate noktası dediğimiz noktaya, böbreklerin hemen köprücük kemiklerinin altındaki ağrılı nokta dediğimiz noktaya şu şekilde masajlarla ya da iman tahtası dediğimiz timüs bezinin olduğu yere şu şekilde vuruşlarla, tappinglerle tanımlıyoruz. Sorunu tanımlıyoruz önce. Her ne kadar sürekli endişeleniyorsam da ama bu endişelerin kaynağını bilinçli aklımla bilmiyorsam da artık bedenimde bunları fark etmeyi, gözlemlemeyi ve bedenimden akıtmayı seçiyorum. Her ne kadar kötü hissettiğimi biliyor ama arkasındaki duygunun ne olduğunu bilmiyorsam da bunların kaynağını, nereden kaynaklandığını, neden olduğunun izini süremiyorsam da ben artık yine de bilinçli aklımla bedenimdeki hisleri fark etmeyi, bunlardan özgürleşmeyi ve sağlıklı olmayı seçiyorum. Her ne kadar her güne bir sürü kaygıyla uyansam da, bunların nedenini bilemiyorsam da artık bu kaygılardan özgürleşmeyi, güne umutla, mutlulukla, neşeyle başlayıp öyle devam etmeyi seçiyorum.
Gözlerimizi kapatmamız içeriye odaklanmamız için önemli. Eğer bedenimizde bu endişeyi veya kaygıyı veya şu an ismini tanımlayamadığımız duygunun derecesini hissedebiliyorsak, titreşim olarak bedenimizde bunu hissediyorsak derecelendirerek başlarız. 1 hiç yok, 10 çok fazla. Şu anda göğüs bölgemde hissettiğim 8 şiddetindeki endişe diye vuruşlara başlayabiliriz. His yoksa da inanç veya kalıp üstünden de EFT yapabiliriz. Sadece his üstünden gidersek daha nokta atışı olur. Ne kadar spesifikleştirirsek o kadar nokta atışı daha etkili olur. Ama bir kalıp üstünden çalışıyorsak da farkındalık uyandırmak için çok etkilidir. Ve gene bir takım duygular muhakkak akar ve boşalır. Bedenden temizlenir. Şimdi vuruşlara başlıyoruz. Setup'ı tamamladıktan sonra yıkmak istediğim, akıtmak istediğim duyguyu tanımlıyorum. Tepe noktasından başlayarak bitmeyen endişelerim. Her sabah güne benimle başlayan kaygılarım. Göz pınarı dediğimiz yerle kaşların başlangıcı. Bitmek bilmeyen endişelerim. Tek taraflı da yapabilirim, çift taraflı da. Şakaklar. Beni esir alan endişeler. Beni esir alan endişeler. Elmacık kemiklerinin üstü. Ya babam bilgisayarını bozduğumu fark eder de bana kızarsa? Çok endişeliyim. Dudak çukuru. Patronum başımda bekleyip şu işi hala bitiremedin mi Sezen derse o kadar endişeleniyorum ki. Çene çukuru. Annem beni umursamazsa, söylediklerimle ilgilenmezse, hepsi beni çok endişelendiriyor. Köprücük kemiklerinin altı. Bitmeyen endişelerim. Beni yoran, tüketen endişelerim. Göğüs hizası, koltuk altı birleşimi. Hiç bitmeyecek bu endişeler. Yaşadığım sürece hep benimle bu endişeler. Göğüs altı kaburgaların başlangıcı.
İçimdeki bu endişe. İçimdeki bitmeyen bu endişe. Bu kısa tur, uzun tur yapmak istiyorsam parmakların, tırnakların yanlarına, yani ellerin birbirine bakan iç noktalarına da vuruyorum. Güne somurtkan bir ifadeyle başlatan endişelerim. Hiç gülemeyecek miyim ben? Hep gözlerimden endişe mi akacak? Hep tedirgin mi bakacağım ben herkese, her şeye? Böyle endişelerle mi dolu geçecek? Birinci turu bitirdikten sonra ikinci tura başlamadan önce 8 şiddetinde diye derecelendirdiğim, göğsümde hissettiğim sıkıntının düşüp düşmediğine bakarım. Derecesinin azalmış olmasını bekleriz. 2'ye 1'e düşene kadar turlara devam ediyoruz. Ya hasta olursam? Ya ben de amcamın hastalığından böbrek yetmezliğine yakalanırsam? Hastalıklardan acı çekersem? Ya başvurduğum iş için beni aramazlarsa? İş görüşmesi olumsuz geçerse? Param yetmezse? Emekli olduğumda yeterince param olmazsa? Geçinemezsem? Bunların hepsi beni çok endişelendiriyor. Sağlığımı kaybedersem, çocuklarımla ilgilenemezsem, onların iyi okullara gitmesini sağlayamazsam, bitmeyen endişelerim. Ama olur mu? Endişe beni ayık tutuyor. Tetikte oluyorum hep. Hep planlı, hep kontrollü olmamı sağlıyor. Bana hizmet ediyor bu kaygı. İyi geliyor endişe. Tutmak lazım. Endişe iyidir. Bakma, ayık olmanı sağlar. Sonra bana güçsüz insan derlerse, zayıflığımı gösterirsem, beni incitirlerse, hiçbir zaman endişelerimi göstermemem lazım. Hayır, hayır. Hep güçlü gözükmeliyim ben.
İstemesem bile hayır dememeliyim. Hoşgörülü olmalıyım. Yo beni sevmezlerse iyi bilinmem lazım. Ah ah. Bitmeyen endişelerim. Bitmeyen kaygılarım. Kendim olamamamı sağlayan, biriktirdiğim, tuttuğum bu duygular. Özümle buluşmamı engelleyen bu duygular. Kendim olmamın önüne geçen bu kalıplar. Özüm gibi olmamı engelleyen bu duygular. Gülümsememi engelleyen bu endişe. Bitirdikten sonra elleri bacakların üzerine koyup bakıyorum. Dediğim gibi eğer önce bir derecelendirme yaptıysak, bedendeki hissi yakaladıysak, farkındaysak onun 1'e, 2'ye ya da hiç kalmamasını bekliyoruz. Ve burada ister gözlerimiz açık, ister kapalı bir takım tamamlayıcı, artık bu akıttığımız duygunun yerine o boşalan kısma farkındalıklı, bilinçli bakışı güçlendiren bir takım destekleyici cümleler ekliyoruz. Bunu bu şekilde parmakları birbirine vurarak da yapabilirim. Elleri bacakların üstünde koymaya devam ederek de. Şu andan itibaren bedenimde endişe ve kaygı hissettiğimde bunları fark etmeyi ve bedenimden akıtmayı seçiyorum. Şu andan itibaren duygularımı fark etme ve bunları temizleme sürecimi başlatıyorum. Ben bunu hak ediyorum. Duyguların iyisi veya kötüsü yok. Hepsini misafir edip biraz ağırlayıp tekrar gönderebilirim. Duygu döngüsünü tamamlayınca zaten akar. Artık onları tutmaya ve onları tutunmaya son veriyorum. Kendim olma sürecini başlatıyorum.
Kendim olmaya hakkım var. Şu andan itibaren kendimi sevmeye ve kendimi onaylama sürecini başlatıyorum. Sevgi benim özüm. İhtiyacım olan tüm bilgi ve kaynak benim içimde. Evrenin bilgisi benim içimde. Bilinçli farkındalığımla bunları seçmeyi artık irademle istediğim hayatı yaşamayı seçiyorum. EFT şifa olsun hepimize. Eğer kalan duygu varsa, bazen duygu çok güçlü olur. Öfke gibi, yas gibi duyguları bedenden sadece EFT yoluyla akıtamayabiliriz. O zaman bir terapistle regresyon hipnoterapisi çalışabiliriz. Ya da Qigong yapabiliriz. Qigong'un şimdilik sadece bedendeki aku noktaları üstündeki titreşimlerini gösteren bir çalışma yapacağım. Bilinç üstünden olanı da size anlatmak için sabırsızlanıyorum. Ama onu böyle kısa pratiklerle pek anlatamıyoruz. O yüzden eğitimlere gelin diyorum. Şimdi kısa endişe ve kaygı olduğu durumda bedende hangi aku noktasına vuruşlar yaparak orayı akıtabiliriz onu göstereyim. Hemen mide meridyeni üstünden başlayalım. Elmacık kemiklerine vuruşlar. Hep akıtmaya niyet ederek. İç kapı noktası. Bunların hepsi YouTube videoları var. PC6 Neiguan videodan izleyebilirsiniz detaylarını. Bu şekilde saat yönünde ve saatin ters yönünde masaj yapabilirim. Ya da ilgili meridyeni şu şekilde tappingler yapabilirim. Bu hat önemli rahatlama için. Perikardiyum meridyeni. Gene Lagong, gene var. Yumruk yaptığımda orta parmağın değdiği yer. Hemen oraya masaj yapıyorum. Ve son olarak da mide 36. O da dizimde. Gene videoda izleyebilirsiniz. Mide 36'nın yerini. Oraya dairesel masajlar yapıyorum. Ya da bu şekilde vuruşlar yapabilirim. Endişe ve kaygıyı bu şekilde bedenimden salıp yaşama güvenmeyi seçiyorum. Lütfen öncelikli olarak içeriye gözlem ve çocuk kalbini açıp güven ve teslimiyetle yapın. Her ne yapıyorsanız. Sağlıkla kalın.